Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle katman listesi yapıyoruz. İlk önce katmandaki isimleri bir değiştirelim. Daha çok bize hitap eden isimleri kullanalım. Şu katman listesini bir yazayım. Evet, yazdığımıza göre başlıyoruz. Listenin ilk sırasında kim var? Tam bu ne? Tanımıyorum. Enes Batur. Enes Batur iyiydi de kendi kanalını kapattı. Resmen emeğini çöp etti. Onun için vakit kaybına koyuyorum onu. Aa, bu porno diye bağıran adam değil mi? Bunu da vasata koyuyorum. Neyse. Dur, şurayı yazmayı unutmuşuz beyler. Hemen şuraya bir şeyler yazalım. Ayda bir izlenir ya. Bence bu ayda bir izlenir yap- yapalım. Daha iyi olur. Ayda bir izlenir. İşte ayda bir içerik atanlar için. Yusuf Kayaalp. Ayda bir izlerim. Çok kalitelidir.
Sponsor zamanı. World of Tanks tarihte
İzle, izlemenizi tavsiye ederim. Hızlı ve eğlenceli tarih anlatıyor. Murat Soner vakit kaybı. Dedikodu gibi bir şey ya. Bunları tanımıyorum.
Created with free version for non-commercial use.
Yap yap. Bunları hiç izlemedim. Bunlar YouTube'da içerik çekerken benim elimde ta telefon yoktu. Onun için hiç izleyemedim. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu Eren hiç izlemedim.
Ben bu adamı tanımıyorum şef.
Bu ne? Bu Fikri Kereviz midir? Nedir? Bunu da nereye koyalım? Bunu da ayda bir izlerim ya. Yalan yok. Fikri Kereviz herhalde. Evet. Bu da kız mı erkek mi belli değil. Bunu da hiç sevmem. Bu da vakit kaybı. Bu da vasat. Az buçuk izle, izlemiş olabilirim. Bu YouTuber'ı tanımıyorum. Devrim Ağacı. Devrim Ağacı. Devrim Ağacı iyidir. Devrim Ağacı biraz
Bahsetmek istiyorum ama bu bir başka videonun konusu.
ya şimdi vakit kaybı ya. Şimdi az konuşuyor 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 bir şeyler bahsediyor. Videodan çıkıyorsun, akılda bir şey kalmıyor ki. Onun için vakit kaybına koydum. Sen ya çocuk çok çocukça şımarık hareketler yapıyor. Seni de vakit kaybına attık. Sen de vakit kaybısın. Seni hiç tanımam. Seni hiç tanımam.
Ben bu adamı tanımıyorum şef.
Seni de tanımam. Şu ikisini tanımıyorum. Şunları at. Ben de Lemur. Buna izlenir ya. Bu izlenir. Bu da güzel. Değil. Tanımam. Buna vakit kaybı değil. İzlenir ya. Bu da fena değildi. Bu Alper Rende. Alper Rende videoları çok uzun. Ya bir bazı araştırma videoları var. O güzeldi. Seni de vasata koydum. Rayman. Şarkılarını az dinlemedik. Seni sıkmaya alıyorum.
Benim soyadım
Sen bayağı iyi şarkı yapıyorsun.
Evet.
Umarım daha çok iyi şarkılar yaparsın. Piste Hugola. Hugola da güzeldir.
Yine büyük oynadı.
Az buçuk mizahını gülmedik.
Anfield'da onu alkışlıyor.
Ya sizi izlemeye atıyorum ya. Siz kimsiniz? Ben de tanımıyorum. Asitmen. Asitmen ayda bir izlenir.
Created with free version for non-commercial use.
Evet.
Ya genelde de izlerim ya. Denk geldim izliyorum. Gayet iyi yani. Kimya konusunda az buçuk bilgi almadım. Seni de izlenme koydum.
Seni izlenme. Beyaz Kurt. Yani eleştiri kanalları hakkında söyleyeceğim şu. Doğru yanlış ayırt edebiliyorsanız eleştiri kanalı izlemenize gerek yok. Bunları izlemeyin. İzlettirmeyin. Bunu izlemeye koyuyorum. Beyaz Kurt'u. Dur, siteye bir şey oldu beyler. Şu an sitede şu an Beyaz Kurt'un fotoğrafı bir gidip geliyor. Bir şeyler oluyor. Seni şuraya koyalım. Tamam, seni de tanımıyorum. Filmlerle filmler. Filmler filmler iyidir.
Oğlum ben de niye yarışıyorsun?
Ayda bir izlenir.
Biz aynı takımdayız. Mal. Ben kazandım ama.
Bazı videoları çok cringe gelse de gene de izlenir. Seni tanımıyorum kardeş, kusura bakma. Seni de tanımıyorum, kusura bakma. Seni hiç tanımıyorum, kusura bakma.
Ben bu adamı tanımıyorum şef.
Seni hiç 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 tanımıyorum, kusura bakma. Seni hayatımda ilk defa logonu gördüm, kusura bakma.
Yardım et yarabbim artık yani artık ya.
Sen kimsin, kusura bakma. Röportaj adam. İyidir. Az haber bülteni videosuna gülmedik.
Ama kusura bakmayın, ben
Bu kim? Bunu da tanımıyorum. Abi bu adamdan çok yararlandım ya. Adamı bilmiyorum ama bir peynir şirketi gibi bir şey vardı bu adamın.
Da var. Paylaşacağım takip edersen görürsün kardeşim.
İyi peynir satıyordu. Bu animasyoncular da iyi. İyi animasyon, tarihi animasyon yapıyorlar.
Bu saldırılara dayanabilir miyiz dersiniz?
Bunlar da güzel. Remix adam iyi güldük ya zamanında.
Bak evlat, şunu unutma.
Ruhi Çenet. Abi bu adam dünyayı temsil ediyor. Bunu sıkmaya koymazsak çok ayıp etmiş oluruz.
Herkese merhabalar, ben Ruhi Çenet.
Sen de yukarı git.
Türkiye'de en son bulunulması gereken yere hoş geldiniz.
Saniye.
Burada
Ben de dakika. <laughs> Şimdi saniyeyi nereye koysak? Ama kırk yılda bir video atıyor. Seni vasata koydum. Her, her ay düzenli video atsan seni sıkmaya alırdım. Ama çok geç video atıyorsun. Ama içerikleri güzel. Sadece Enes. İzlenmez. Ama bu eleştiri kanalı ama iyi haber kanalı oldu bu. Kendini geliştirdi. Böyle sadece oyun oynayıp arkadan konuşmuyor.
Created with free version for non-commercial use.
Aynı zamanda animasyon falan ya bir bayağı bir edit biliyor. Yani onu oraya koydum. Shiftnet. Ee, Shiftnet saksı olayından sonra izlenire koyuyorum herhalde. Çünkü adaşız. Onun adı da Hakan, benim adım da Hakan. O kurucusu yani. Ee, Überklos izlenir. Güzeldir. Webtekno. Az telefon parçalama ve test videolarını izlemedim. O General Mobile pişirme videosu gayet iyiydi. O zaman da bin liraydı o G M sekiz falan. Özcan Show. Benim için vakit kaybı. Ee, bu kimdi ya? Tasarımcı dayı. Bunu da ayda bir izlerim. Seni tanımıyorum. Seni tanımıyorum. Porçay mı lan bu? Bunu da tanımıyorum. Eleştiri kanalı. Oyun oynayıp arkada konuşuyor. Seni izlem, izleme, izlemeye alıyorum.
Bunları tanımıyorum. Bunları tanımıyorum. Delimine. Delimine fena değil. İyi. Ee, Efe Aydal. O, bu da çok kafamı karıştırıyor ya.
Rakibin çağını yediğin zaman.
Dini programları fena değildi de. Vasata koydum bunu da. Ya bu adam kafamı çok karıştırıyor. Bunu baya tam tam bu vakit kaybına uygun ya. Senin vakit kaybını alıyorum. Sen sev izlerseniz zaten kafanız bir karışacak. Ne oluyor diyeceksiniz. Seni de izlemeye koyuyorum. İzlemeyin yani. Bu yedi T K. Ben de bunu tanımıyorum ya. Bu kim ya? Ee, bunları tanımıyorum. Seni tanımıyorum. Bu Japon ülkemize geldi ve Türkçe öğrendiği için, kültürümüzü bildiği için, ya o ta oralardan buraya geldiği için seni izlenire ya da aynı izlenire koyuyorum. Ya buraya geldiğin için ya bir teşekkür amaçlı koyuyorum işte.
Created with free version for non-commercial use.
Bunu tanımıyorum. Bunu koy ya. Bunu koy tanımı. Bu ne diye koy. Ee, bu neymiş? Sarı mikrofon.
Hello.
Sarı mikrofon fena değil ya.
Bana küfür etme ama ha.
Gülmüşlüğüm vardır. Seni de buraya koyalım. Seni de buraya koyalım. Seni tanımıyorum. Ben bunu tanımıyorum. Tanımıyorum. Bu kim? Murat abi G F. Ben öyle biliyorum. Bu da vasat. Fena değil. Bu, bu kim? Bu da vasat. Bunları, bu Enes'in kankisi, bunu da vasata koy. D F T tarihi izlenir. Yani iyi edit, iyi tarih anlatıyor. Bana tarihte bayağı yardımcı oldu. Bu da fena güzel. Bunun da videoları güzel. Arada izleniyor. Sese gel. Çocuk olsam izlerdim ama şimdi hiç izleyesim gelmiyor.
Ama
Bunları tanımıyorum. Bunları da tanımıyorum. Y B C.
hadi bakalım bismillah.
Ya senin vakit kaybını alayım. Al vakit kaybını. Al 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 al.
Sakin ol. Lan oğlum vurma vurma.
Fortnite'ları hiç tanımıyorum ya. Brawl Stars YouTuber'la aram yok. Bu Supercell şeysi de koymuş. Clash Royale de oynuyordur bu. Editizm. Ya ben bunun bir videosunu izledim. Ay çok güzeldi ya. Kemal Sunal'la ilgili.
Created with free version for non-commercial use.
On, yani fena güzel video yapıyor. Bu ayda bir izlenir ya. Ayda bir izlenir. Çok nadir video atıyor bu. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, bilgisayar bilgisayarda böyle bir sıkıntı çıkmıyor ama maalesef e, mobil üzerinden ya tablet üzerinden yaptığım için görüntüler gidip geliyor. Minecraft YouTuber vakit kaybı. Kafalar vakit kaybı ya. Kafalar direkt vakit kaybı. Eylereyn. Ben bu adamı izledim. Hiç bir şeyden yani hiçbir faydasını görmedim. Senin de bu vakit kaybını alalım.
Yok hocam, o kadar değil. O kadar değil hocam.
Bu kim?
Hocam.
Aa, küfür eden Koreli. Ben bunu biliyordum. Küfür ettiği videolar vardı.
Diye geldim ya.
Bu da birkaç defa gülmüştüm.
Welcome ne demek? Ya sikeceğim, normal aç işte ya.
Bu ne? Enes'in kankisi. Bunu da vakit kaybını al. Al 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 al.
Alsana. Şu an tablette kronik bir sıkıntı var arkadaşlar. Zaten ekran bir gidip bir geliyor, bir şeyler oluyor. Tablet biraz kafayı yedi. Seni de buraya alalım. Bilgisayardan yapmadığımız için sıkıntı. Seni tanımıyorum. Seni de vakit kaybına. Devrim Ağacı. Devrim Ağacı fena değil. Güzel ya. Güzel mi desem? Ya zaten seni değerlendirdik.
Bir numaralı kuralı şu. Bu bir başka videonun konusu.
Seni de tanımıyorum.
Bugün biriyle nasıl
Aykut Elmas. Gülmüşümdür ya. Seni sikmeye alacağım. Bekle. Bayağı gülmüşüm lise zamanımda.
Created with free version for non-commercial use.
Gülecek bir şey yoktu. Bu ağacımı açıp gülüyordum. O kadar iyiydi. Keşke Vine zamanlarında izleseydim. O zaman daha çok gülerdim. Ee, bu, bu YouTuber gibi tanımıyorum. C Z N Burak. Abi bu adam hem Türkiye YouTube hem TikTok hem Instagram'da bilmiyorum ama en çok takipçisi olan insan.
Şov yaptı. Yine büyük oynadı.
Bu adam bayağı ülkeyi temsil ediyor. Bayağı bir iyilik yapıyor. Yerli mister Beast desek yeri var. Seni de Sigma'ya alıyorum. En iyileri. Seni yerleştirdim. Hakkın çünkü hak ediyorsun.
Haydi bakalım.
At vakit kaybına.
Hocam.
Tamam, bu ümidi izlenir.
Mucize arıyoruz. Hop, iki defa walkout.
Bazı yenileri güzel.
Arjantin.
Dandik kutudan Messi'yi çıkarttıydım.
Ne oluyor?
Seni izleniri alalım. Tamam, güzel. Oğlum ne oluyor bu tablete ya? Şimdi vursam bir ton para.
Elimizde yok. Elimizde yok.
Tamam, Murat Oyundası <clears throat> seni maalesef tanımıyorum.
Elimizde yok. Elimizde yok.
Ya zamanında iyi bir YouTuber'mışsın ama ben hiç izleyemedim.
Elinize vereyim o zaman. O yok, bu yok. Ne boktan şey.
O zamanlar benim telefon yoktu. Barış bu o. Abi Barış Bora iyidir ya.
Lan telefonu kırdık amına koyayım.
Ayda bir izlenir. Adamın şivesi var ya, izlenme kastırıyor resmen. Queen. Kız olsam izlerdim ama seni vasata çekiyorum. Seni nereye koysam ya? Dur düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Seni koysam koysam vasata, vasata koyarım aynen ya, vasat. Kız olsam izlenir ol koyardım da neyse, seni de tanımıyorum. Listemiz buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Liste bu kadardı. Bu kendi kişisel yorumum, kendi izleyiş tarzım. Yani böyle benim YouTube camiam böyle. Sizin YouTube camia fikriniz farklı olabilir. İzledikleriniz olabilir. Zaten yarısından fazlasını tanımıyorum. Videomuz buraya kadardı. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.